Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile beraber karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle Airpods kutu açılımı çekeceğim. Arkasını çok göstermiyorum. Airpods ikinci nesil. Hatta şurada bakın nokta var. Bu birinci nesilde yoktu. Ben bunu açtım. MediaMarkt'tan 1000 küsür liraya aldık. Ben sadece jelatini açtım ve içini kontrol ettim. Neyi var neyi yok. Evet. İsterseniz hemen başlayalım. Bakın. Sese bakın. Evet. Burada Design New by Apple in the California okuyamıyorum. Evet. Şurada neleri var neleri yok. Evet. Şurada şu şekilde şey var. Çince kullanım kılavuzu. Kulağa takılıyor. Yani 5 santim fark. He. Bluetooth'a bağlanması için 5 santim fark gerekiyormuş. Ama öyle diyor. Evet. Bunu koyalım. Evet. AirPods. Şu şekilde hiç açılmamış, sıfır. Orijinal. Bunu birazdan açarız. Şu şekilde içi. Bunu çekince 1,5 tahminim 1,5 metrelik bir neydi? Şarj kablo, USB kablo çıkıyor. Type-C çıkmıyor ikinci nesilde. Herhalde 3 AirPods ikinci ve 3'te mi çıkıyor? Daha tam hatırlamıyorum. Bu böyleydi. İlk Bu kablo orijinal bu arada.
Kabloyu mu açayım?
Kablo da orijinal. Açtım.
Şuradan
Ya şuradan ha. Açtım.
Şuradan aç.
Çektim. Açtım. Bu nasıl bir zor paketleme? iPhone normalde bu şekilde bir paket vermiyor diye biliyordum ama veriyormuş. Zor paketle veriyormuş. O kadar para veriyor. Mecbur bari vermeleri lazım. Değil mi yani? Ne yapalım? Bizim de diyecek bir şeyimiz yok. Evet. Yok lan 1,5 metreden azmış pardon. Diyor.
Tam bilmiyorum.
Emin değilim.
1 metre var.
Belki de az. Daha az. Aynen gerçek iPhone kablosu.
Bir dakika.
Ya bu kalsın. Şimdi kutusunu koyalım. Evet. Şimdi AirPods'umuzu açalım.
Buradan değil mi?
Aynen.
Ah, aynen
bitti.
Burada da varmış. Aa. Yeşil lamba
yansıdı. Evet, şu şekilde. Allah.
Kulağımı ıslak
banyo yaptım. Bakayım orijinal mi? Evet. Orijinal. Ha, orijinal olmazsa niye MediaMarkt'tan alalım ki?
Yazıları var.
Orijinaldeki gibi.
Islak mı? Nasıl duruyor ama?
Öbürünü de takalım.
Şunu biraz şöyle yapalım. Ah, tamam. Esto es.
Maskaskos. Lampiron Diaskos. Evet.
Evet arkadaşlar.
Bu şekilde AirPods'umuz.
Tuş var.
Tuşa bastım.
Bir şey olmadı çünkü şu
Şu an içinde. Ben bunu seviyorum. İsterseniz bir şarj yerini de bakalım. Oturuyor. Heh, burada. Tam oturuyor mu?
aynen. Tamam.
Orijinalmiş.
Onu da oradan anlayabiliriz.
Ters de takılayım. Tamam, orijinalmiş. Evet, dediğim gibi AirPods orijinal. Bu şekilde çok güzel. 36,5 gram gibi ağırlığı. Zaten öyleydi. Eskisinde öyleydi AirPods birinci nesil. Çok iyi bir tasarım. Ben bunu çok sevdim. Evet arkadaşlar. Şunu içine koyayım. Ve ikinci neslin yapılma sebebi çevreye daha zarar vermemesi için yapılmış teknolojiler var içinde. Belirtiliyor. Öyle söyleyeyim. Evet. Bekleyin arkadaşlar. Şunu koyayım. Evet, geldi. Bu şekilde AirPods ve kablomuz içinden çıkıyor. Ben bayağıdır istiyorum bunu. iPhone 7 var. iPhone 7 kullanıyorum. İleride iPhone 10, 11 alacağım. 11 böyle daha güzel bir telefon. Evet. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.